Hande Erçel ve Metin Akdülger. Türkiye'nin en merak edilen iki yıldızı, yıllar sonra aynı kader çizgisinde buluşuyor. Bugün sizlere, Prime Video'nun en iddialı yapımlarından biri olan İki Dünya Bir Dilek filminin arka planını, bilinmeyen detaylarını ve hikayenin nasıl ortaya çıktığını anlatacağım. Çocuklukta tutulan bir dileğin, yıllar sonra iki yetişkinin hayatını nasıl değiştirdiğini hiç düşündünüz mü? İşte bu film tam olarak böyle bir mucizenin kapısını aralıyor. Hem romantizmi hem dramı iliklerinize kadar hissettiren, Hande Erçel'in kendi fikrinden doğan ve Metin Akdülger'le birlikte hayat bulan bir aşk hikayesi. Hazırsanız, İki Dünya Bir Dilek'in büyülü dünyasına doğru yolculuğa başlıyoruz. Yapım şirketi, Taf Pictures. Yönetmen, Keçe, Hakan Kırkavaç. Senaryo, Elçin Muslu tarafından yazılmış. Hikaye, Hande Erçel'in fikri, hikayesi temel alınmış. Çekimler, on Nisan iki bin yirmi beşte başlamış. Karakterler oyuncular. Bilge, Hande Erçel'in canlandırdığı karakter. Avukat. Metin Akdülger'in rolü, arkeolog. Yardımcı destek rollerde, Hüseyin Avni Danyal, İdil Fırat, Serkan Tınmaz, Nazlıcan Demir, Eylül Su Sapan, Rami Narin, Didem İnselel, Erdal Bilingen, İpek Erdem ve daha fazlası var. Konu, hikaye. Film, bin dokuz yüz doksan sekiz yılbaşı gecesi bir hastanede başlıyor. Bilge ve Can, o gece sağlık problemleri nedeniyle aynı hastanedeler. O gece tutulan bir dilek, ikisi arasında özel, duygusal bir bağ yaratıyor. Yıllar geçtikçe, Bilge avukat olarak başarılı bir hayat kuruyor, Can ise arkeolog ve büyük bir keşif peşinde. Kader onları yeniden bir araya getiriyor ve geçmişteki dilek, bugünün gerçekliğiyle sınanıyor. Filmde aşk, kader, geçmişin izleri ve ikinci şans temaları işleniyor. Özellikler, öne çıkanlar. O Hande Erçel için önemli bir promeymiş, hem hikayeyi fikirlendiren, kurgulayan biri olarak yer alıyor, hem de başrol oynuyor. Filmin yılın en dokunaklı aşk hikayesi olarak lanse edildiği söyleniyor. Fragman, filmin fragmanı, büyülü bir aşk vurgusu yapıyor, geçmişle bugün arasındaki bağ, dileğin gücü teması öne çıkıyor. Yayın, vizyonda olma. Prime Video'da yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş tarihinde yayınlanacak.
Dijital yayından sonra sinemada da gösterime girecek. Örneğin, Rusya'da yirmi yedi Kasım'da sinemalarda vizyona girmesi planlanmış. Dünya çapında ya da belirli pazarlarda, Prime Video üzerinden orijinal bir yapım. Tematik ve anlatı tarzı. Film romantik drama türünde. Zaman atlamaları ve geçmişin izleriyle bugünün çatışması anlatımı var. Dilek teması sembolik, yalnızca bir çocukluk anısı değil, kaderi etkileyen bir dönüm noktası. Karakter gelişimi önemli, Bilge ve Can'ın çocukluk versus yetişkinlik halleri, hayalleri ve sorumlulukları üzerinden anlatılıyor. Önemi: Hande Erçel için kariyer açısından dönüm noktası, aktif olarak hikaye üretimi sürecine dahil olmuş. Uluslararası potansiyeli olan bir proje, Prime Video gibi global bir platformda yayınlanacak, bu da Türkiye yapımı romantik bir filmin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlıyor. İzleyiciler için nostalji ve duygusal bir yolculuk vaat ediyor, geçmiş ve gelecek ekseninde ikinci şanslar üzerine kurulu bir aşk hikayesi. Ve işte İki Dünya Bir Dilek, sadece bir aşk hikayesi değil, geçmişle geleceğin, umutla gerçeğin birbirine dokunduğu bir yolculuk. Bilge ve Can'ın yıllar önce aynı hastanede başlayan bağının, yıllar sonra yeniden filizlenmesi. Bize şunu hatırlatıyor, bazı karşılaşmalar tesadüf değildir, bazı dilekler ise zamanı geldiğinde mutlaka gerçekleşir. Hande Erçel ve Metin Akdülger'in güçlü performanslarıyla hayat bulan bu hikaye, romantizmi seven herkesin kalbine dokunacak gibi görünüyor. Eğer siz de bu büyülü anlatımı merak ediyorsanız, filmi mutlaka izlenecekler listenize eklemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, dileklerinizin gerçek olacağı güzel günlerde buluşmak dileğiyle.